Baklava tarifi. Şurubu için 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su, 1 dilim limon kaynatılır. Şurup kaynatılırken bir tarafta yarım çay bardağı çiçek yağı ile 250 gram tereyağı eritilir. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika kaynatılır. Eritilen tereyağı peçete yardımıyla süzgeçten geçirilerek köpüklerinden arındırılır. 30 kat baklavalık yufka kaba göre kesilir, 475 gram kullanılmış olur. Önce kap yağlanır, sonra yufkalar tek tek yağlanarak sıralanır. 15 kat yufka yerleştirildikten sonra 250 gram ceviz serpilir. Kalan 15 yufka aynı şekilde yerleştirilir. Eşit parçalara bölündükten sonra çapraz kesilir. Kalan yağ üzerine dökülür. 170 derecelik fırının en alt rafında üzeri kızarıncaya kadar pişirilir. Fırından çıkan tatlının üzerine ılık şurup dökülür. Baklava şurubunu çektikten sonra servis edilir. Afiyet olsun.